Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben uzman fizyoterapist Anıl Soykan. Bugün sizlere çocuklarda rehabilitasyonun temel taşlarından olan iki çok önemli konuyu, fonksiyon, yetiyitimi ve sağlığın uluslararası sınıflandırması, kısaca ICF modelini ve bu modelin en güçlü uygulamalarından biri olan Bobath terapisini detaylı bir şekilde aktaracağım. Bu videonun sonunda pediatrik rehabilitasyona bakış açınızın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Pediatrik rehabilitasyonda uzun yıllar boyunca geleneksel yaklaşımlar, çocukları çoğunlukla yalnızca hastalık tanısı üzerinden değerlendirmeye odaklanmıştır. Ancak zamanla anladık ki bir çocuğun sadece serebral palsi ya da Down sendromu tanısına sahip olduğunu bilmek, onun günlük yaşamdaki işlevselliğini, potansiyelini ve karşılaştığı zorlukları tam anlamıyla anlamak için yeterli değil. İşte tam da bu noktada ICF, yani fonksiyon, yetiyitimi ve sağlığın uluslararası sınıflandırması devreye giriyor. ICF, çocuklara sadece sahip olmadıkları yetenekler üzerinden değil, neleri yapabildikleri, hangi ortamlarda nasıl desteklenebilecekleri ve sosyal hayata nasıl katılabilecekleri üzerine odaklanan bütüncül bir bakış açısı sunar. Hayal edin, serebral palsi tanısı almış iki çocuk var. İkisinin tanısı da aynı olabilir. Ancak biri okulda arkadaşlarıyla rahatça iletişim kurarken diğeri bu durumda ciddi şekilde zorlanabilir. Bu önemli farkı anlamak ve bu farklılıklara yönelik kişiselleştirilmiş bir rehabilitasyon planı oluşturmak için ICF bize eşsiz bir yol gösterir. ICF bir çocuğun sağlık durumunu ve işlevselliğini değerlendirirken 5 temel bileşeni kullanır. Vücut fonksiyonları ve yapıları. Bu bileşen kas kuvveti, eklem hareket açıklığı, duyusal fonksiyonlar, sinir sistemi işlevleri gibi doğrudan vücudun fiziksel ve fizyolojik özelliklerini ifade eder. Aktiviteler günlük yaşamda yaptığımız tüm eylemleri kapsar. Oturmak, yürümek, yemek yemek, giyinmek, oyun oynamak gibi temel beceriler bu kategoriye girer. Katılım, çocuğun toplumsal hayata aktif olarak dahil olmasını ifade eder. Okula gitmek, arkadaşlarıyla oyun oynamak, aile yaşamına katılmak, hobilerini sürdürmek gibi sosyal rolleri içerir. Çevresel faktörler, çocuğun içinde bulunduğu fiziksel ve sosyal çevreyi tanımlar. Aile desteği, okulun fiziksel koşulları, yardımcı cihazların varlığı, toplumun tutumları gibi dışsal etmenleri kapsar. Kişisel faktörler, çocuğun motivasyonu, yaşı, cinsiyeti, kişilik özellikleri, ilgi alanları gibi bireye özgü içsel özelliklerdir. Bu bütüncül bakış açısı sayesinde yalnızca çocuğun engeline değil, onun güçlü yönlerine, potansiyeline ve kişiliğine odaklanabiliriz. ICF anlamının en önemli yollarından biri bu bileşenlerin sadece bir liste olmadığını, aksine birbirini dinamik olarak etkileyen bir sistem olduğunu kavramaktır. Gelin bu etkileşimlere örneklerle bakalım. Vücut yapı fonksiyonları ile aktivite arasındaki etkileşimde örneğin kas kuvveti düşük olan bir çocuk merdiven çıkmakta zorlanacaktır. Yani bir fonksiyon kaybı doğrudan bir aktiviteyi etkiler. Ancak bunun tersi de doğrudur. Aktiviteye katılım arttıkça kas kuvveti ve fonksiyonlar da gelişecektir.
Aktivite ile katılım arasındaki etkileşimde ise çocuğun günlük yaşam aktivitelerindeki becerileri onun sosyal yaşama katılımını doğrudan belirler. Bağımsız giyinebilen bir çocuk okulda arkadaşıyla etkinliklere daha rahat katılabilirken aktivite kısıtlılığı olan bir çocuk için sosyal katılımda sınırlanabilir. Çevresel faktörler ile aktivite ve katılım arasındaki etkileşimde ise çocuğun ev ortamı, okulun fiziksel şartları, ailesinin desteği veya yardımcı cihazların bulunması onun aktivitelerini ve sosyal katılımını doğrudan etkiler. Tekerlekli sandalye kullanan bir çocuğun okulunda rampaların olması, onun her yere erişimini ve dolayısıyla katılımını kolaylaştırır. Kişisel faktörler ile aktivite arasındaki etkileşimine baktığımızda çocuğun motivasyonu, ilgileri ve kişilik özellikleri aktivite performansını derinden etkileyecektir. Çocuk meraklı ve motive bir çocuk ise aynı fiziksel kısıtlılığa sahip başka bir çocuğa göre çok daha fazla aktiviteye katılma eğiliminde olabilir. Katılım ile fonksiyonel gelişim arasındaki etkileşimde ise çocuğun sosyal hayata katılımı onun fonksiyonel gelişimini tetikler. Örneğin parkta oyun oynayan bir çocuk sadece eğlenmekle kalmaz. Aynı zamanda hem motor becerilerini hem de iletişim becerilerini geliştirir. Bu ilişkiler bize net bir şekilde şunu gösteriyor. ICF doğrusal bir model değildir. Çocuğun yaşamını bir ağ gibi saran, etkileşimli, dinamik bir sistemdir. Çocuklar sürekli olarak gelişim gösterdiği için rehabilitasyonları da dinamik bir süreç olmalıdır. ICF bu süreçte bize anlamlı ve işlevsel hedefler belirleme, multidisipliner ekiplerin ortak bir dilde kullanmasını sağlama, zaman içindeki ilerlemeyi objektif bir şekilde izleme ve aileyi sürece aktif olarak dahil etme konularında yol gösterir. Unutmayın, hedef sadece yürümek değildir. Hedeflerimiz çocuğun okuluna bağımsız gidebilmesi, arkadaşlarıyla oyun oynayabilmesi ve aile yaşamında aktif rol alabilmesi gibi çok daha geniş kapsamlıdır. Peki bu bütüncül ve dinamik bakış açısını pratiğe nasıl döküyoruz? İşte tam bu noktada Bobath yaklaşımı devreye giriyor. Bobath özellikle serebral palsi başta olmak üzere nörolojik sorun olan çocuklarda yaygın olarak kullanılan nörogelişimsel bir tedavi yaklaşımıdır. Bobath terapisinin amacı çocuğun sadece kas tonusunu ya da hareketlerini düzeltmekle sınırlı değildir. Çok daha ötesine geçerek çocuğun fonksiyonel aktivitelerini geliştirmek ve günlük yaşama katılımını arttırmayı hedefler. Bu Bobath'ın yalnızca bedensel egzersizlerden ibaret olmadığı anlamına gelir. Oyun, aileyle etkileşim, çevresel düzenlemeler gibi pek çok unsuru da terapinin vazgeçilmez bir parçası olarak görür. Bobath yaklaşımı ICF çerçevesine inanılmaz derecede uygun bir şekilde çalışır ve ICF'in prensiplerini pratiğe dökmenin en etkili yollarından biridir. Gelin Bobath'ın ICF bileşenleriyle nasıl entegre olduğunu görelim. Vücut fonksiyonları. Bobath terapisinde çocuğun postür kontrolü, kas tonusu düzenlemesi, normal hareket paternlerinin gelişimi ve sekonder problemlerin önlenmesi üzerine yoğun bir şekilde çalışılır. Aktiviteler. Terapinin odak noktası çocuğun oturabilmesi, ayakta durabilmesi, yürüyebilmesi, yemeğini yiyebilmesi, giyinebilmesi ve oyun oynayabilmesi gibi günlük yaşam aktivitelerindeki bağımsızlığını desteklemektir.
Katılım. Bobath'ın nihai amacı çocuğun sadece terapi odasında değil, okulda, evde, parkta ve sosyal yaşamın her alanında daha bağımsız ve aktif bir birey olmasını sağlamaktır. Çevresel faktörler. Ailenin eğitimi, ev ortamının çocuğun ihtiyaçlarına göre düzenlenmesi ve doğru yardımcı cihazların seçimi Bobath terapisinin ayrılmaz bir parçasıdır. Çevre düzenlemeleri çocuğun aktivite ve katılımını doğrudan destekleyecektir. Kişisel faktörler. Çocuğun motivasyonu, ilgi alanları ve bireysel kişilik özellikleri terapi planına dikkatlice entegre edilir. Çocuğun sevdiği oyunlar, ilgisini çeken materyaller tedavi sürecinin daha etkili ve keyifli olmasını sağlar. Bu entegrasyon sayesinde Bobath terapisi, ICF'in çocuğun bir bütün olarak değerlendirme ve işlevselliği arttırma anlayışını pratiğe uygulayan en önemli yöntemlerden biridir. Özetle sevgili izleyiciler, ICF bize çocukların sağlık durumunun tanının ötesinde, yaşamın tüm boyutlarıyla dinamik bir sistem olarak değerlendirme fırsatı sunar. Bu Bobath terapisi ise bu kapsamlı ve bütüncül bakış açısını pratiğe dökerek çocuğun hareketlerini, günlük yaşam aktivitelerini ve toplumsal katılımını geliştirmeye hedefler. Unutmayalım ki rehabilitasyonun asıl ve en önemli amacı çocuğun sadece daha iyi hareket etmesi değil, daha bağımsız, katılımcı ve mutlu bir yaşam sürmesi. Umarım bu video ICF ve Bobath yaklaşımları hakkında daha derinlemesine bir anlayış kazanmanıza yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu değerli bilgilere daha fazla kişi ulaşabilsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.